Merhabalar, İsmail Erdem ben. 22 yaşındayım, üniversite öğrencisiyim. Yaklaşık 3 yıldır Kyani ticaretinin içerisindeyim. Kyani'den önce babamla birlikte esnaflık yapıyorduk, ticaret yapıyorduk, ticaret uğraşıyorduk. Bundan yaklaşık 4 yıl öncesinde Kyani ile tanıştım. Bir arkadaşım daveti üzerine Kyani ticaretini dinledim. Tabii işin heyecanlı bir şekilde arkadaşım tarafından anlatılması benim dikkatimi çekti. İşle alakalı hiçbir tecrübem olmadığı halde, bu sektörü bilmediğim halde nedense gerçekten büyük bir heyecanla evet dedim arkadaşıma. Tabii evet dedim ama evde olacaklardan habersizdim. Eve heyecanla gittim. Baba dedim, ben bir ticaretle tanıştım. Bu ticareti beraber yapabiliriz. Yaptığımız işin yanında da bu işi de yürütebiliriz dedim. Babam tamam nasıl yapacağız diye sorduğunda ise anlatmaya başladım. Tabii anlattım, babama bilgi sahibi olmadan fikirlerimi anlattığım için babam güzel bir duvar ördü. İşi dinlemedi. Sonrasında işle alakalı konu kapandı. Aşağı yukarı bir sene sonra babam firmanın genel müdürlüğünde bir arkadaş tarafından toplantıya katılıyor. Toplantıya katıldıktan sonra işin gerçekten yapılabilir bir iş olduğunu gördükten sonra eve geldi. İsmail dedi, ben bir işle tanıştım dedi. Dükkanı kapatıyoruz, bu işi yapıyoruz dedi. Böyle bir heyecanla. Tabii ben çok şaşırdım çünkü yaklaşık olarak 25 yıldır içerisinde bulunduğumuz sektörde farklı bir iş düşünmüyordu babam. Nasıl oldu da böyle bir karar aldı diye sorduğumda anlatmaya başladı. Babama nacizane ben de baba ben bu işleri biliyorum, bu tarz işlere ihtiyacımız yok diyerek konuyu kapatmasını söyledim. Tabii bu esprili bir tarafı. Sonrasında biz ticarete başladık. 2016 Mart ayında başladık. Tabii çevremizdeki insanlarla ticaretimizi paylaşmak istedik, ürünleri paylaşmak istedik. Faydasını gördüğümüz ürünleri paylaşmak istedik. Çevremizdeki herkes bizlere öğüt vermeye, siz yapın biz görelim, biz bu işleri biliyoruz, hevestir, geçer dediler. Ama ben vazgeçmedim. Gerçekten tüm kalbimle inanmıştım çünkü bu işi yapabileceğime, bu ürünleri insanlara ulaştırabileceğime. Sonrasında başladım. İlk haftamda Jade ve Pearl denilen kariyerlere ulaştım. 17 günde Safir kariyerine ulaştım. Tabii bunların hepsi ekip arkadaşlarımla oluşmaya başladı. Bir anda ticaretim yurt dışına doğru açılmaya başladı ve ikinci ayda Ruby kariyerine ulaştım. İkinci ayımda firmamızın bizlere sağlamış olduğu imkanlardan dolayı bir reklam parası almaya başladım, araç desteği ve hemen gidip kendime bir araç aldım. Tabii bu aracı aldığımda insanların bana karşı işte İsmail sen yap da biz görelim, işte İsmail bu işler bildiğimiz standart işler dediklerinde İsmail ya bu arabayı nasıl aldın, bu iş gerçek miydi, bir daha anlatır mısın, biz bu işi yanlış anlamışız gibi söylemlerde bulunmaya başladılar. Haliyle ne oldu? Güzel bir sosyal kanıt oldu benim için de. Ticaretimizden dolayı arabayı aldıktan sonra gerçekten bir ivme kazandık ve 10. ayda da Emerald kariyerine ulaştım.
Yaklaşık olarak şu anda 8 ülkede Kyani ticaretini kuruyorum ve kurmaya devam ediyorum. Çok güzel bir organizasyona sahibim. Takım arkadaşlarımı ve Kyani bünyesindeki tüm arkadaşlarımı gerçekten ailemden birisi olarak görüyorum ve gerçekten çok seviyorum, çok değer veriyorum kendilerine. Genç arkadaşlarıma çok önemli bir tavsiyem var. Hangi işte olursa olsun, hangi meslek grubunda olursa olsun gerçekten bir işi başarmak istiyorsanız, gerçekten kalbinizde ben bu işi yaparım diyorsanız o işle alakalı bilgi sahibi olan insanların sözünü dinleyin. Önerdikleri kitapları okuyun, videoları izleyin. Ben bugüne kadar ciddi anlamda önerilen bütün kitapları okudum. Benden daha önce başlamış insanların tecrübelerini sürekli dinledim. Onların söylediklerinin dışında hiçbir şey yapmamaya dikkat ettim ve bunun sonucunda da başarıya ulaştım. Şu anda sizlerin hangi meslek gruplarında olduğunuz hakkında hiçbir fikrim yok. Ama siz şu anda bir üniversite öğrencisini, 22 yaşında bir üniversite öğrencisini dinlediniz. Bugün benim hikayemi dinlediniz. Umarım bizler de sizlerin hikayelerini dinleriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.